Olabilir.
Emin değilim tamam. Büyük ihtimal.
Birisine şey basarsanız zillere yöneticinin dairesini söylerler size.
Teşekkürler, sağ olun.
Kapıyı tutsana.
Bu binanın da balkonu çöktü. Bu sadece su aldığından dolayı çökmüştür. Burası saat beşte çöktü, gece beşte. Bina tabii de hepsi dolu. Buralarda biz hep, hepimiz oturuyoruz.
Abi sabah beşte kendi kendine, e, balkonda kimse yoktu ama kendi kendine çökmüş bina. Yani balkon çökmüş. E, tabii daire dolu daire ama balkonda kimse olmadığı için. Zaten demirler iyice. Ben gittim kendim gördüm. Yani sekizlik demir olmuş, ikilik üçlük demir gibi, tel gibi.
Çürümüş galiba.
Normal zaten bodrum katları hepsi zaten şey. Kolonlar patlak. Dört, e, tabii deniz kumu yirmi beş sene binalar abi.
Deniz kumu mu kullanılmış binada?
Deniz e, kumu falan kullanılmış hepsi. Yani bina normalde hepsi betonlar, yani bodrum katı hepsi patlak kirişler.
Çok eski.
Hemen hemen çok çok eski. Yani şey insanlar da kira veriyorlar tabii. Gelenler de oluyor bu son zamanlarda. Bir ay içinde nereden baksan yirmi yirmi beş daire taşındı.
Toplamda kaç daire var bu sitede?
on bloktur işte. iki yüz seksen mi üç yüze yakın daire var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.